Günlük Hayat kanalında bugün bir bilgisayara SSD nasıl takılır, bilgisayar nasıl hızlandırılır ve SSD taktıktan sonra Windows nasıl kurulur, bütün bu işlem adımlarını bu videoda bulacaksınız. Haydi hep birlikte başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz SSD'yi taktıktan sonra bilgisayarımız 20 saniye içinde açıldı ve şu anda SSD takılmadan önceki bilgisayar açılma süresini görüyorsunuz. Bunu hızlandırdık tabii ki arkadaşlar 4x hızında. Yaklaşık 2 dakikada bilgisayarımız zar zor açılıyordu. Hakeza girdiğimiz hiçbir uygulama, internet sitesine kolaylıkla giremiyorduk. Çok uzun süre alıyordu. Biz de bu bilgisayara SSD takıp bilgisayarımızı hızlandırmak istedik ve neler yaptığımızı buyurun hep birlikte görelim arkadaşlar. Öncelikle bu işlemi yaptığımız bilgisayar dizüstü bir bilgisayar. Markası da Lenovo Z570 ve bu bilgisayar 2012 yılında alındı ve 10 yıllık bir bilgisayar olduğu için de gerçekten artık çok zorluyordu ve çok yavaştı. Tabii ki bilgisayarımızda bir hard disk vardı fakat SSD değildi ama biz bunu kullanmak istiyorduk depolama olarak. Bunu da bilgisayarda CD yerine takmak istedik. Şu anda gördüğünüz bir hard disk kasası var. Bunu CD yerine takacağız ve bu eski hard diskimizi de depolama alanı olarak kullanacağız. Tabii benim aldığım hard disk kasası 12.7 milim. Bu CD'nin yerine girecek. Siz de kendi bilgisayarınıza göre uyumlu olanı internetten araştırın. Buna yaklaşık 70 TL verdim. Ve bir tane SSD aldım arkadaşlar. SSD'm HP S650 2.5 inçlik 240 GB hafızası var. Biz SSD'yi tabii ki Windows kurmak için alıyoruz. Yani 120 GB da hemen hemen yeterli. Arkadaşlar SSD'yi alırken dikkat edeceğiniz şeylerden birisi de SATA 3 olması lazım. Eğer SATA 3 değilse özellikle laptoplarda dikkat etmeniz lazım. Bağlantı girişleri, soketleri uymaz. Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar, benim aldığım SSD'yi, aldığım hard disk kutusunu bir deniyorum ve gördüğünüz gibi doğru SSD aldığım için tam yerine oturdu arkadaşlar. Bu SSD'yi internetten yaklaşık 400 TL almıştım. Evet, şimdi uygulamaya geçiyoruz arkadaşlar. Benim laptopum bu şekilde açılıyor. Arkada bir kapağı var. Şimdi eski hard diski çıkaracağız. Bu SSD'yi onun yerine takacağız. Kapağını çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi SSD'yi şu anda işaret ediyorum. Gördüğünüz gibi SSD'yi tutan bir tane vida var. O vidayı söküyoruz arkadaşlar. Bu laptoplarda farklı olabilir, başka şekilde olabilir. Şöyle bir bandı var. Çekiyoruz ve eski hard diskimizi çıkarıyoruz arkadaşlar.
Şöyle yan yana getirelim. SSD ve hard disk bu şekilde. Yalnız hard diskin üstünde bir tane aparatı var. Bu aparatı onun üzerinden sökmemiz lazım. Gördüğünüz gibi vidalarla, 4 tane vidayla tutturulmuş. Şöyle bir tane saç şeklinde bir kapak diyelim, yani oraya tutturmak için. Ben bunu alıyorum eski hard diskten ve yeni SSD'ye takıyorum ve vidalarını sıkıyorum ki oynamasın. Ve eski hard diski nasıl çıkarttıysak yeni taktığımız SSD'yi de şu şekilde yerine oturtuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o kendi kendine oturur. Çok fazla zorlamanıza gerek yok. Ve böyle bandından tutup ileri doğru iterseniz o yerine oturur. Ve şu vidayı da yerine takıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu kadar basit ve SSD'miz yerine takıldı. Şimdi hard diskimizi CD'nin yerine takacağız arkadaşlar. Bunun içinde bir vida vardı, onu söktük. Gördüğünüz gibi vidayı söktükten sonra CD yuvamız da yerinden çıktı ve internetten aldığımız hard disk yuvasıyla karşılaştırıyoruz. Evet, boyutlar, ebatları aynı. Ve şu dışarıdaki kapağı da görüyorsunuz arkadaşlar. Eski kapağı takacağım ki laptopa uyumlu olsun, çirkin durmasın diye. Ve şu anda görüyorsunuz CD yuvasını arkaya tutan bir aparat vardı vidayla. O aparatı söküp yeni aldığımız hard disk kutusuna monte ediyoruz. Taktığımız hard disk oraya sabitleyelim ki girip çıkmasın diye arkadaşlar. Vida aparatını taktıktan sonra hard diskimizi aldığımız kutunun içine koyuyoruz arkadaşlar ve ileri doğru itiyoruz ki bağlantılarını tam otursun. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar aldığımız kutuyla birlikte vida gelmişti 4 tane. Ayrıyeten SSD'nin üstünde de çıkmıştı 4 tane vida. Ve bu kasayla hard diski bu vidalar sayesinde birbirine sabitliyoruz. Bunu da yaptıktan sonra hard diskimizi CD'nin olduğu yere koyuyoruz ve gördüğünüz gibi tam oturdu. O vidayı da sıkıyoruz ki bir daha girip çıkmasın diye arkadaşlar. Ve bu şekilde hem SSD'mizi taktık ve hard diskimizi takıp bilgisayarımızın kapağını kapatıyoruz. Eski hard diskimizi depolama alanı olarak kullanacağız. Ve tabii ki yeni aldığımız SSD boş olduğu için Windows'u oraya kuracağız. Arkadaşlar, Windows'u kurmak için bir sürü yöntem var ama biz en kolayını seçtik. USB ile Windows'u kuracağız arkadaşlar. Bunun için bir tane USB lazım ve size linklerini açıklamada paylaşacağım. Windows ISO dosyası lazım. Bu ISO dosyasını USB'ye yazdırmak için bir program lazım. Bunun linklerini size açıklama bölümünde paylaşacağım arkadaşlar. Açıklamadaki linkten Rufus programını indiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda size gösteriyorum. Ve bunu indirdikten sonra Windows'un orijinal sitesinden Windows ISO dosyasını indireceğiz. Şu şekilde aracı şimdi indirin diyor ve biz bunu indiriyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz arkadaşlar. Bu biraz uzun sürebilir. Bunu biraz hızlandırdık.
Şu şekilde kabul ediyoruz. Biraz daha bekledikten sonra bize bu dosyayı nasıl kaydedeceğimizi soruyor. USB flash sürücüsü diye kaydedeceğiz. Buraya devam diyoruz. Tabii ki siz 64 bit 32 bit'e göre devam ediyorsunuz. Biz burada ISO dosyası indireceğiz arkadaşlar. İleri deyince yerini soruyor. Ben masa üstüne indirmiştim daha önce, bir daha indirmeyeceğim arkadaşlar. Siz bunu indirdikten sonra Windows dosyası inmiş olacak bilgisayarınıza. Windows'un orijinal dosyasını indirdikten sonra bunu da bir programla USB'ye yazdırıyoruz. Rufus'u açıyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda USB'mizi görüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi USB burada. Ön yükleme seçimine bir şey demiyoruz. Buradan seçten masa üstündeki indirdiğimiz dosyayı seçiyoruz. Arkadaşlar burada tek dikkat etmeniz gereken şu disk bölüm düzenini. Bunu eski bilgisayarlarsa MBR seçeceksiniz. Yeni aldığınız bir hard diskte yeni bilgisayar ise GPT seçeceksiniz arkadaşlar. Bunu da nereden öğreniyorsunuz? Bilgisayarıma sağ tıklayıp yönet diyoruz. Depolama diyoruz. Disk yönetimi diyoruz. Temel C'nin olduğu yere sağ tıklıyoruz. Disk sıfıra. Orada özellikleri diyoruz arkadaşlar. Ve orada birimleri tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bölümleme stili, ana ön yükleme kaydı, MBR. Tabi bu başka bir bilgisayarda ama şu anda SSD taktığımız bilgisayar için, yeni SSD taktığımız için GPT yükleyeceğiz. GPT'yi seçtik arkadaşlar. Ondan sonra yeni birim etiketi isterseniz değiştirebilirsiniz arkadaşlar. USB'nin adı gibi bir şey oluyor. Burada ben Windows diyorum. Windows 10 dedim hatta. Başlat diyorum. OK diyorum. Ve gördüğünüz gibi şu anda Windows orijinal dosyası yazdırmaya başlayacak. Bu uyarıya evet diyorsunuz. Flash'taki eski bilgiler silinecek diye izin istiyor. İşlem tamamlandı diye ekranda görünecek ve ondan sonra Windows USB'miz hazır hale gelmiş olacak arkadaşlar. Windows 10 için hazırladığımız flash belleğimizi laptopumuza takıyoruz arkadaşlar. Buradan bilgisayarı açma düğmesine basıyoruz. Basar basmaz F2'ye basıyoruz. Bizim laptopumuz için boot menüsüne girmemiz lazım. Bunu da F2 tuşuna basıyoruz. Boot menüsüne girdikten sonra USB sürücümüzü en üste alıyoruz ki Windows yükleme işlemlerini başlatalım diye onaylayıp devam ediyoruz ve Windows kurulum işlemlerini başlatıyor arkadaşlar. Bu yükleme aşamasında dikkat edeceğiniz bir şey var. Eğer orijinal Windows'unuz varsa, diyelim ki Windows Home varsa Home yüklemeniz lazım. Pro varsa Pro yüklemeniz lazım ki yüklendikten sonra Windows kendi kendini aktifleştirsin arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor ve Burası da çok önemli. Windows'u yükleyeceğiniz yer. Tabii ki biz yeni SSD taktığımız için Windows'u oraya yüklememiz gerekiyor. Yoksa yaptığımız bütün işlemler boşa gider. Windows'u yeni aldığımız, yeni taktığımız SSD'ye yüklüyoruz arkadaşlar. Windows kurulum işlemlerini tamamlarken bu işlem yaklaşık 1-1,5 saat sürdü Windows'un kurulumuyla birlikte. Peki biz ne yaptık? Eski hard diskimizi çıkardık. Onun yerine SSD taktık. Eski hard diskimizi CD'nin olduğu yere taktık arkadaşlar. Ve yeni taktığımız SSD'ye de Windows 10'u kurduk. Ve Windows 10'u kurduktan sonra da arkadaşlar ne kadar sürede bilgisayarımız açılacak onu test ettik. Bizim eski hard diskimiz bilgisayarımızı yaklaşık 2 dakikada zar zor açabiliyordu. Ve gördüğünüz gibi bu işlemlerden sonra yeni SSD'miz 15 ile 20 saniye arasında bilgisayarımızı açıyor. Hakeza programlara çok rahat giriyoruz. Özellikle internet tarayıcılarına girerken hiç zorlanmıyoruz. 5-6 tarayıcıyı birden açabiliyoruz arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bizi desteklemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.